Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle yumuşacık harika bir tavuklu börek yapacağız. Şöyle yufkadan tavuklu harika bir börek yapıyoruz. Şunun yumuşaklığına bakar mısınız? Çok güzel oldu. Bütün püf noktalara dikkat ederekten, dikkatli izleyerekten hemen tarife geçiyoruz. Evet, gül böreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz. Şöyle 2 tane büyük boy soğan doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Tavama ısındı. Akabininde soğanlarını ekledim. Şöyle güzelce soğanlar kavrulsun. Hemen tavuklarını, biberleri, baharatlarını ilave edeceğiz İç malzememiz için. Malzemelerimiz şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biliyorsunuz artık soğan tuzla çok güzel lezzetleniyor, aromasını bırakıyor. Mutlaka soğana tuz atarım ben. Şöyle güzelce kavrulsun. Şöyle karıştıralım. Hemen biberlerini ekliyorum. Biberler de sert olduğu için pişmesi gerekiyor. Böreğin içinden sert sert çıkmasın. Biberlerimiz de güzelce kızardıktan sonra hemen baharatlarını ekliyorum. Burada birer çay kaşığı hepsi. Kekik, karabiber, köri, pul biber ve kimyonumuz var. Köri çok yakışıyor tavuklu malzemelere. Kesinlikle baharat olarak kullanın derim. Kullanmayan arkadaşlarım için öneriyorum. Bakın mis gibi hemen kokusunu verdi. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra tavuğunu ekleyelim artık. Çünkü biberlerle soğanlar böreğin içinde diri diri kalıyor. Hiç hoş olmuyor. Bu şekilde yaparsanız çok lezzetli oluyor gerçekten. Şöyle bir harmanlandıktan sonra artık kavrulacak, pişecek. 2 taneydi tavuk göğsüm. 2 parça ama büyüklerdi arkadaşlar. Hani böreğinize göre ayarlarsınız. Kapya biberim 2 tane, yeşil biberim de 2 taneydi.
Evet arkadaşlar, şöyle tavuk içimiz hazır. Gül böreğimiz için şöyle iç malzememiz harika bir şekilde pişti. Hemen soğumayı alacağız ki böreğimizi eritmesin içine koyduğumuzda. İçine unutmadan yarım bardak su koydum. Bir tane de domates rendeledim içine. Şöyle hemen göstereyim. Bu su çok önemli. Gül böreklerin içerisine de koyacağız arkadaşlar biraz biraz. Çok lezzet katıyor. Ondan ötürü su koydum. Şimdi altını kapatıyorum. Artık soğumaya bırakıyoruz. Yufkalarımızı şöyle hepsini alalım önümüze. Teker teker açalım, üst üste koyalım. 3 taneden kullanıyorum ben. Yufkaları açtım, üst üste koyduktan sonra çok büyükmüş, tezgahıma sığmadılar. Şöyle hemen keselim. Gül böreklerimizi oluşturalım yavaş yavaş. Ortadan kestim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daha kesiyorum. Evet, şimdi 4'e kesmiş olduk. 2'ye bölmüştük. Şimdi 4 parça yaptık. Şöyle üst üste koyduktan sonra başlayacağız yapmaya. Bakın arkadaşlar, tabağıma aldım. Daha kolay çalışması olsun diye. Şöyle suyunu çekmiş. Bir bu kadar daha var tavamda. Şöyle güzelce içimizi koyuyoruz. Ben yufkayı ıslatmıyorum. Çok hani sadece su atacağım azıcık. O kadar. Çünkü kendi suyunu kullanmayı seviyorum. Şöyle sırayla diziyoruz. Bu aşamada sadece ucuna birazcık su koyuyorum. Şöyle güzelce katlıyoruz. Bu şekilde tepsimize dizeceğiz.
Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarını kapattıktan sonra gül böreğimizi şöyle kıvırıyoruz. Yavaş yavaş. Çok sıkmıyoruz. Şöyle güzelce gül formu veriyoruz. Bu şekilde sırayla bitiriyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten de. Hani tavsiye ediyorum. Sizler de bu böreği deneyin. Tavuklu her yiyen çok beğeniyor. Sizinle paylaşmak istedim ben de bugün. Çok pratik ve çok lezzetli. Önceden tavuğunuz varsa hazırda daha da bir pratik oluyor. Bugün sizlerle birlikte hazırladım ben. Hazırda yoktu. Şöyle kenarlarını ben katlıyorum. İsterseniz hani katlamayabilirsiniz ama dışarı çıkma riski olduğu için katlıyorum. Şöyle suyunu unutmadan koyalım. Kuyruklu uçları olduğu zaman hani altına doğru katlarsanız sıkıntı olmaz. O şekilde de olur. Ama ben içinden dökülmesin diye bu şekilde katlıyorum her defasında. Çok da güzel oluyor. Sıkıntı olmuyor yani. Şimdi ben sırayla bitireyim. Evet arkadaşlar, tepsimize aldım tavuklu gül böreklerimi. Harika bir şekilde dizdikten sonra burada da 2 tane yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı da su ekledim. Şöyle güzelce su yumuşak olmasını sağlıyor süt olduğu gibi. Sadece süt koymuyorum. Su çok önemli. Şimdi bunları güzelce üzerine sürdükten sonra susamlarını, çörek otlarını koyup 180 derece fırında pişmeye göndereceğim.
Evet arkadaşlar, gül böreğimiz, tavuklu gül böreğimiz pratik bir şekilde yufkadan yaptık ve harika bir tavuk içi hazırladık. Bugünkü böreğimiz tavuklu börekti. Yumuşacık oldu. Size de gösterdim. Fırından çıkardığım zaman hemen bir kağıt havlu koyuyorum. Üzerine de mutfak havlusu kapatıyorum. Böyle yumuşacık oluyor. Eğer yumuşak istemezseniz, kıtır kıtır böyle kıyır kıyır istiyorsanız kağıt havlu ve havlu koymazsanız bütün börekler kıyır kıyır olur. Bu tamamen püf noktadır. Ama biz yumuşak istiyorum. Yumuşak istediğim için de böyle güzel. Hepsi çok güzel. Birbirinden yumuşacık olmuşlar. Şöyle bir tanesini, o çok sıcak, almak istiyorum. Oo, maşallah. Harika. Yumuşacık. <laughs> Bakın. Ne kadar güzel görünüyor. Ama daha çok sıcak. Elim yanıyor. Şöyle iç bölebilirsem. Bakın. Yumuşaklık. İç dokusu bir harika. Dışı da içi de her yeri çok güzel pişmiş. Şöyle göstereyim. Sıcak arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık oldu. Çok seviyorum ben bunu böyle. Evet arkadaşlar, tarifimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Sayfanıza gelir, izlersiniz, siz de istediğinizi yaparsınız. Bugünkü tarifimiz tavuklu pratik bir gül böreği yaptık. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizlerin de fikrini almak istiyorum. Şimdi hemen sunuma göstereceğim tabağımın resim olarak. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.